Hepinize merhabalar arkadaşlar. Askere gidiyorum, askere gidiyorum, askere gidiyorum. Çıldıracağım, çıldıracağım. Ben askere <laughs> şimdi gidelim, direkt gidelim.
Hadi gidelim.
Yanımda yedek astsubayımız Ayazoğlu var. Canım ciğerim, çocukluk arkadaşım. Çok severim kendisini. Dedim onunla beraber, o bilir kişi dedim. Yanına gidelim ama daha da bilir kişisi askerkolisi.com'a geldik. Bakalım neler alacağız, ne yapacağız. Ama ben full paket alacağım abi. Ben orada sıkıntıya girmek istemiyorum. Sen ne yaptın abi bir senelik askerliğinde?
Hiç sıkıntıya girme abi. Biz Irak'ta PKK ile savaştık.
Irak'ta mıydın?
Biz de böyle
Abi yapacak bir şey yok. Vatanımız için her şeyi yaparız biz. Vatanımız için. Gel içeri girelim. Bakalım neler alacağız, ne yapacağız, ne yapacağız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Beyaz beyaz giymişiz beraber ikimiz de.
Aynen uyumlu olduk.
Ama bundan sonra yeşil giyeceğiz.
Merhaba, siz hoş geldiniz.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Evet, alışırsın yani.
Abi benim adım Mustafa.
Evet.
Haytamusti. YouTube videosu çekiyoruz. Sıkıntı yok inşallah.
Yok sıkıntı yok, problem yok.
Tamamdır. İsim neydi?
Kemal.
Kemal Bey. Ayaz arkadaşımız beraber geldik.
Memnun oldum.
Bugün abi ben e, askere gitmeden önce ne alınır, ne yapılır, ne giyilir.
Tabii.
Baştan aşağı full paket istiyorum abi.
Tamam. Seni güzel bir hazırlayalım askere.
Full paket. <laughs> Askere gitmeden önce Kemal Bey'den giyineceğiz, yapacağız bir şeyler. Bakalım.
Tamamdır. Seni güzel bir hazırlayalım.
Abi ne yapalım? Ne var şimdi full pakette? Neler var?
Şimdi bizde 3 tane paket var.
Ne veriyorsun?
Ben, biz sana en fullünü vereceğiz. Tam takım gideceksin.
Tamam. Tamam. Sen gitmeden önce ne aldın? Full paket.
Benim full paketin içinde işte iç çamaşırları, jilettir, carttır, curttur.
Ya ben bu adama soruyorum abi diyor ki
Biz böyle bir yeri, biz böyle bir yeri daha bulamadık yani. Biz kendimiz
Abi
Ya e,
yaptık alışveriş.
nasıl bulamıyorsun?
Siz paketi hazırlamışsınız.
Nasıl bulamıyorsun? Adamların yeri belli senelerdir.
ya şimdi ama yıl, kaç yıl oldu? Biz şimdi sektörde 5 yıl oldu.
Hı hı.
İki tane daha dükkanımız var ama e, bu şeyi bu alışkanlığı yeni yeni Türk halkı kazandı. Yani eskiden bu kadar yoktu yani.
İyi abi.
Konforumuza artık daha düşkünüz.
Benim sayemde şimdi konfor yükselir abi. Daha fazla yükselir.
İnşallah.
Adamların gideceği yer belli olur en azından.
Tabii canım.
Abi ben üstüme merhabalar. Kolay gelsin. Bir kamuflaj ceket istiyorum abi üstüme ya.
Herkesin sorduğu soru zaten sabit.
Ben videoyu çekerken şimdi istiyorum ama.
Veririz. Tamam. E, Furkan bir kamuflaj soft gel getirir misin?
Var mı şöyle üstüme giyebileceğim?
Ya da istiyorsan kamuflaj uzun kol gömlek getir.
Aynen. Abi asker olduğumu şimdiden hissedeyim ya.
Tamamdır. Tamamdır üstüne bir şey verelim kamuflaj.
Bir X large ver abi bana. XX large mı giyiyorum ben? 90 kiloyum.
Ee, X'ler olur herhalde ya.
Normalde X large. Onlar belli olur zaten. Askere gidince aslında söyleyeceğim ben.
Tabii tabii olur.
Ne giyeceğim diyeceğim ya.
Tamam. Şimdi nereye gidiyordun askere?
Abi Erzincan'a gidiyorum.
Tamam.
Erzincan.
Tamamdır. Şimdi
Erzincan soğuk olur.
Mahvolduk. Soğuk olmaz ya.
soğuk olur. Ama bu mevsimde bir şey olmaz ya.
Niye? Mayıs'ın 19'u teslim olacağım abi.
Ya şimdi bizde normalde kışlık setler de var ama sana kışlığa gerek yok bu mevsimde o kadar da değil.
Evet. Yok kışlığa gerek yok.
Şimdi bunların rengi sen kafanı karıştırmasın.
Tamam.
Senin rengin bu. Nano yeşil dediğimiz asker yeşili.
Tamam. Hakimi.
Haki değil. Haki eski.
Ben öyle bir şey duydum.
E, Haki diye dillerde kalmış ama aslında haki değil.
He.
Ama herkes haki diyor.
Bak bunu bak benim hatamdı bu mesela. Ben bunu böyle duyuyordum.
Herkes haki diye biliyor. Ama haki, ya buna herkes haki diyor ama bu renk haki ile alakası yok tabii.
Biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Yok kimse bilmiyor.
Tamam abi o zaman.
Şimdi normalde denizciler şu anda beyaz giyiyor.
Evet.
Havacılar füme rengi
Önemli detay.
Abi ben 59.
giyiyor.
Eee, yok mekanize değil ya.
Mekanize mi? Neydi?
Havacı.
Erzincan 59. Havan Havan. Havan ve Kara Komutanlığı.
Ha tamam. Tamam sıkıntı yok.
O ne oluyor? Şey değil değil mi?
O karacı karacı.
Tamam karacıyım abi ben.
Problem yok.
Şimdi sana e, normal Karaca fanilası donu vereceğiz.
Sıradayız. Tamam, tamam.
E, bunlardan yine X large vereceğiz.
Tamam abi. Beni orada mağdur bırakma gözünü seveyim.
E,
Askerkolisi.com'a boşuna gelmedik abi. Beni burada mağdur bırakma.
eyvallah sağ olasın.
Burada full paket yap beni burada.
Tamamdır. Onu kaçar tane verelim yani. Mesela bizde 30 VIP de var, 24 her şey de dahil de var.
Tamam. Yok o çok olur ya. Ben zaten 26 gün mü?
Aynen. 24'lü verelim sana.
24 ver abi. İkişer de orada veriyormuş zaten.
Tamam. Aynen.
Açıklamayı okursanız orada E-Devlet'te.
Aynen.
Orada olur.
Yani yok yok kombat değil. Şey uzun kollu gömlek getir. Kombat çok şey olur,
Uzun kollu
Aynen.
kasıntı olur sana.
gömlek tamam.
Kasıntı olmasın abi.
Ha, o daha rahat bir şey yani.
Şimdi kaslı adamız biliyorsun.
Şimdi sana 24 fanila 24 don vereceğiz.
Tamam. Tamam.
24 de çorap vereceğiz.
Tamam abi.
E, giyim kısmını o şekilde kapatacağız.
Tamam. Giyim kısmı bu şekilde.
Ee, şuraya da ortaya da koyalım.
Sen full paket dedin mi de zaten onları.
Şimdi bu bizde her şey dahil pakettir.
Tamam.
Şimdi ilk bu ilk giyim kısmını yapıyoruz.
24'lü mü abi bunlar?
Giyim kısmından sonra her şeyi buraya yayacağız senin aldığın.
Aldım çoraplarım şu şekilde. Haki değilmiş arkadaşlar. Neymiş?
Nano yeşil.
Nano yeşil. Yeni ismi.
Evet bizim askeri malzemecilerin hepsinin kullandığı tabir budur.
Tamam. Biz yanlış söylüyoruz bunları genelde ama hiç sıkıntı yok. Ayaz sen ne diyorsun bu konu hakkında? Gözünü seveyim. Bak bana hiç böyle bir şey bilgilendirmedin.
Yani bu renk konusu önemliymiş ya.
Abi losyonundan losyonundan şeyine kadar her şeyi varmış ya baksana.
Ya bu çok bilinen bir...
Evet.
Tabi burada şu anda bir askere lazım olabilecek her şey var.
Şu şöyle çeksene bir baksana oraya bir çek orayı. Abi hiç gerek yok başka bir yere gitmeye ya. Burada abi ben beni burada hiç mağdur bırakmayacaksın değil mi oraya gittiğimde?
Raflar. Tabii ki tabii.
Askere gittiğimde.
Raflar şu anda biraz boşaldı Çünkü- ama depodan getirip dolduracağız.
Ya abi bizim işimiz makara aslında. Biz
Yoksa yoksa
Tabii tabii.
makara.
Gabar, Gabardağ'ında tepesi av olur.
Biz, biz ne yapacağız abi biz burada bana...
Sen bana eksik çorap don verme arkadaş.
Yok yok. Ben onu asla şey yapmayacağım.
ne yapmadın ne dedin?
Gabardağ'ın tepesi de esir düşer diyorum. Eksik don verme.
Şu eee şöyle gömleği giy istiyorsan
Gömleği giyeyim abi. Bu bana olur değil mi? Ya şimdi oraya askeri girdiğimde ne yapacağım abi?
bu sana olur. Bu
Oraya bana olur mu olmaz mı diyem diyemem değil mi orada?
ha, bunu şimdi bak o eskiden herkesin aklında yanlış bir şey var. Hani dar bol veriyorlar, işte botu büyük veriyorlar. Şu an bedenine göre gidiyorsun.
He.
Ben X large istiyorum diyorsun.
Tamam.
Şu anda sana verilecek gömleğin işte
Bana olur mu X-Large?
Hatta büyük bile veriyorlar artık sana.
oldu. İşte bu.
Ben X-Large mı bu? İyi mi?
Normal iyi.
Oğlum orada kolum kaşındırdı derdi yok.
Bu şu an sana verilecek olan bu.
Abi kolum kaşındırdı derdi yok. Bir şey yok. Ne yapacağım orada diyemem değil mi şimdi orada?
Yok.
Pandora bilekliğimi takayım bilmem ne.
Yok yok. Bu şekilde olacak yani.
Ma.
Sadece içinde şu an beyaz fanila var ya, beyaz tişört var ya.
Evet abi.
Bu olacak içinde.
İyi hadi bakalım.
Yakadan gözükecek.
İnşallah.
Zorunlu olan o.
İnşallah. Askere gitmeden önce burada bir şeyimizi atıyoruz ama
Aynen.
Tabii.
heyecanımızı atıyoruz.
Tabii.
Bak o kadar heyecanlıyım ki. Yani
Ya herkes
Şurada arka tarafta
o kadar
heyecanlı.
bir eğitim yaptırayım arkadaşlar
heyecanlıyım. 26 yaşındayım. Eğitimde var mı abi askerkolisi.com'da?
Ee, burada astsubaylık yapmış arkadaşım var o sana verir.
Yaptırayım sana eğitim.
Arka tarafta
Ya abi bu beni bitirdi zaten ya. Diyor ki sen gidince göreceksin. Abi bu askere gidenlerin ağzında bir dil var. Gidince göreceksin abi. Gidince göreceksin. Gidince göreceksin.
Ee, ben onlara katılıyorum. Gidince göreceksin.
Yani. Gidince göreceğim.
Gidince göreceksin.
Bakalım hadi bakalım.
Ama ne oluyor? Burada biz gidince en azından elinden gelen her şeyi yap ve orada konforunu sağla diye burada elinden geleni yapıyorsun.
Hı hı. İyi hadi bakalım abi.
Yani hijyen malzemeleri olsun, e, tekstil malzemeleri olsun hepsini aldığın zaman en azından giderken daha az görürsün gittiğinde. Onu, onu
Neyi göreceğimi. Hadi bakalım abi donumuz çorabımız.
Şimdi bak şimdi senin çamaşır kısmını hallettik.
Medium mu abi bunlar?
Yok bu şey ben öylesine koydum şu anda.
He. X large değil mi bunlar da?
He?
Bunlar kaç numara?
Fanila X large, çorap standart.
Standart mı?
Çorap zaten likralı olduğu için standarttır. Donunu verdik, fanilanı verdik.
İyi hadi abi. Kolimizi hazırladık şimdi.
Tamam şimdi e, burada senin setinde olan diğer malzemeleri vereceğiz.
Evet abi.
Şimdi şurayı dolduracağız.
Ne var? Ben komple set istedim. Dediğim gibi sana 29 set.
Tabi tabi şunların bak bu liste bu bizim liste. Burayı da Tabi tabi liste hatta sen yavaş yavaş oku.
Oo, sen onları hazırlarken ben okuyayım abi. Bu değil mi?
Biz de neye yaradığını söyleyelim.
Abi. Askı iki tane.
Bu işte bu üzerindeki gömlek var ya.
Evet.
Bu depanton olacak. Bunları askerde dolabına asman için.
Tamam. Sabun kutusu.
Askıda olması zorunlu.
He?
Tabi. Şimdi sabun kutusu, sabun kutusu orada kişisel sabununu götürmeni tavsiye ediyoruz.
Sabun kutusu. Evet.
Hani orada kendi sabun kutunu kullanırsın.
Tabii. Abi ben sıvı sabun kullanırsam ne olacak?
Sıvı sabun da götürebilirsin ama orada şey hani dolabına koyacağın taşırken sağa sola dökülmesin diye genelde
He. Tamam.
Çalarlar da.
bunu alıyorlar.
Çalarlar mı?
Çalarlar.
Zenginler abi bu adamlar.
Ya evet.
İnşallah bizi tanırlar kardeşim.
Ya arada
Gitmeden önce atacağım bak bu videoyu. Tanırsanız falan demeyin sakın. Alıyorum buradan işte size veririm fazla kalanlarını. Yarısını, sabunun yarısını veririm size. İhtiyaç.
sonra bu orada işte bir şey sökülürse falan.
Dikiş seti. İpli, ipli cüzdan.
İpli cüzdan bunu boynuna asıyorsun.
Dikiş seti. Hadi bakalım orada var ya.
Şöyle.
Anne olacağız anne. Baksana şurada. Dikiş yapacağız. Cüzdanımız da böyle abi. Kirli temiz torbası.
Tabii.
Tıraş çantası. Bak bak kirli temiz şeyleri yıkadığımda mı? Şimdi Ayaz ne yapacağız bunlardan şimdi? Sen aldın mı bunlardan?
Bunu bunu temize koyacaksın. Bunu kirliye koyacaksın.
Oğlum bunu da var ya bunu da harbiden her bir şey söylemek istemiyorum.
Bu biraz bazı yerlerde zorunlu tutuluyor bu.
Her bütün haberler yapar yani
Hani
Ya bunu koyman lazım.
bunu artık. Koskoca yazmışlar burada.
tabii bunu zorunlu tutuyorlar.
Sen aldın mı?
Dolabında duruyor hani ön
Almıştım.
Tamam.
tarafında şey olsun diye. E, görüntü hani kirlin çoksa bile önde bunun, bunun içinde dursun diye.
Tıraş çantam.
Hacı bebeğinle zaten dolap da çok küçük oluyor.
Tıraş çantam. Bu siyah renk mi abi?
Küçük oluyor.
Başka renk var mı?
E, var. İstiyorsan veririz ama bu, yok bizim setlerde klasik herkes siyah şey yapar.
Bu daha mı büyük ama?
Bizde hani e, bir seçenek olsun diye ha, evet yeşil var.
Tamam. Bir de yeşil de mi var abi? Bakayım.
Bak haki budur.
Haki.
Onun içine şeyleri koyacak.
Ya bu da var, bu da var ama biz sete genelde işte hangisi varsa onu
Tıraş setini işte.
Tamam ya yeşil mi güzel bu mu?
koyuyoruz o an stok durumuna göre.
Siyah al, yeşil al fark etmez.
Siyah
Siyah abi.
Yeşili ben de sana veririm evde.
daha büyük.
Ha.
Tamam.
Ne yapacağım iki tane şeyi?
Sonra
Ee, banyo jileti, bot kilidi, çanta dolap kilidi.
tamamdır.
Aa bu bot kilidini bak çok söylediler.
Tamamdır.
Ayaz sen de söyledin bot kilidini.
Evet.
Botu çaldırıyorlar.
Çünkü çanta dolap kilidi.
Ya botu şöyle mesela çalma derken adamın ayağına vuruyor.
Yer değiştiriyor.
Şey oluyor, küçük oluyor. Ne oluyor? Rahat olsun diye seninkiyle hemen değiştiriyor.
Ay şey. Ay.
Onu bu da onu caydırıcılık için.
Yapmayın, yapmayın. Pudra, vatka, bot boyası.
Tabii.
Pudra abi. Bu pudra ayağın ya bu ne?
O ayağı e, her bölgeye işte gerçek normal pudra.
Kokmasın diye.
Şuna baksana ya.
Kokmaması için.
Feride he?
Evet. Bu vatka.
Bak.
Ben Vatka'yı bilmiyorum ama.
Bir dakika.
ha.
Bu şöyle botun arkasından şuradan şuraya koyuyorsunuz ki hani e, bot arkadan vurmasın diye.
Bot boyası. Evet. Tamam abi. Bo e, bot boyası abi. Bot parlatıcı.
Boya e,
Ortopedik tabanlık.
tamamdır. Mesela burası şu anda galiba temel seti oldu.
Bot boyası.
Ayağın kaç numaraydı?
Ayağım 45 mi?
İki.
45 oğlum ne 42'si? 2 sene önce öyleydi. 44 45 abi.
Tamamdır. Şimdi mesela şurası numarasına göre veriyoruz.
44 45. Fark eder mi 44 45? Ah.
Burası temel set oldu aslında.
Nerede? 45 mi verdin?
Evet evet 44 45.
44 ver abi.
Yo bu çift numaralı. 44 45.
Askerde 45 mi isteyeyim? Askerde botumu ne isteyeyim?
Ya asker de artık istediğin numarayı veriyorlar. Yani artık ayağına göre veriyorlar.
Tamam hadi abi. Çamaşır filesi, Colgate diş macunu, kapaklı diş fırçası.
Şöyle dur. Şöyle bir
O diş fırçamı da bile veriyorsun burada full paketinde.
Tabii. Şimdi o kutulu e, yani mesela onun farkı ne? Şimdi insanlar buradan alışveriş yapmasa bile en azından şunu hani şunu öneriyoruz.
Aha.
Kutulu bir şey olsun ki.
He.
E, düşürdük.
Aman Allah.
Tıraş çantasını hani bu şekilde koyar.
Evet.
E, diş fırçasının önü bir yere temas etmez.
Aynen.
Ondan dolayı hani kutulu olması faydalı oluyor.
Aa güzel güzel. Abi güzel ya.
Ç- çamaşır tabii.
Burada adam veriyor her şeyi. Daha ne yapacaksın? Ne diyeceksin adama? Bir şey mi söyleyeceksin? Abi yapacak bir şey yok.
Çamaşır filesi sağ olasın.
Askerkolisi.com abi bu işini icabını yapacak. Alkol krem el sabunu. Alkol krem el sabunu.
Ee,
Zaten el sabunu verdin. Ha kap kutusunu verdin bana.
aynen kutusunu verdim.
Ha bir de üstüne sabunu da veriyorsun.
Tabii.
Güzel soru. Abi oradan sonra buradan ben yüzümü yıkamayan insanım herhalde. Bana öyle söylüyorlar.
Hı.
Yüzünü yıkamayan insansın diyorlar. Orada yıkayacağım herhalde.
Yok. Yıkarsın yıkarsın ya.
Yıkayacağım abi boş vaktimiz yoktur inşallah. Var mıdır boş vaktim çok?
Var. Çok boş vaktim olacak.
El sabunu.
Bayağı hayat sorgulayacaksın.
Tıraş bıçağı altılı tıraş köpüğü. Arko tıraş losyonu.
Tamamdır.
Tıraş bıçağı altılı tıraş köpüğü. Arko tıraş losyonu.
Tamamdır.
Tıraş havlusu bile var diyor abi.
Evet.
Havlu da mı veriyorsun?
Şöyle şunları da verdik. Şu şekilde koydum.
Aa, bak güzel. Güzel abi. On numara.
Bunu şu anda derbi verdim.
Tıraş, tıraş havlusu da var abi.
Tabii onu da vereyim.
Derbiden başka bir şey var mı?
Ee, der, derbi şu an derbi veriyoruz.
Üç bıçaklı mı abi?
Üç bıçaklı o. Ya şimdi şöyle bir şey var. Askere giden arkadaşlar sürekli maküç vesaire diyor. Biz maküç çok vermiyoruz çünkü pahalı.
Evet.
Ve şöyle bir şey var. Ee, zaten ilk gün tıraş olduktan sonra bir günde senin sakalın uzamıyor. Yani aslında bu herhangi bir jiletle çok rahat hallediyor.
Benim çok sakal, çok sakallarım uzamıyor zaten.
işini görüyor.
Şöyle bak. Çok sakallarım uzamıyor zaten. Bunları keseceğim.
Ya bir kere kestikten sonra
Saçım da şeyde. O zaman ne yapıyoruz abi? Buradan haber verelim direkt. Asker tıraş videosu da gelecek o zaman. Senden sonra yani.
iyi.
Senden sonra onun da haberini verelim yani takipçilerimize.
Tamam benden sonra çekebilirsin. Tamamdır.
İyi abi. Ee, tıraş havlusu demiştik.
Ee, tamam.
Ayak koku önleyici.
Evet.
Benim ayağım kokmaz ki.
Bu e, bizim markamız zaten. Kendi markamızı yaptırdık bunda.
Oo, bak bak o zaman onu bir göster.
Onu bir kere kullandığınız zaman bir ay ayağınız hiç kokmaz.
Kordak. E bu ko- kapıda yazan şey mi? Kordak.
Kordak evet bu bizim patentli markamız tabi.
Kordak o bu mu? 120 gün etkili mi?
Evet. Yani 120 gün bunu şöyle ayağın botun içine yok bu ayakkabı koku önleyici aslında.
Ne yapacağım abi bunu? Bunu nereye sıkacağım? Ayağıma suyun içine mi? Ha.
Botun içine yarım yarım döküyorsunuz.
Evet.
Sonra giyiyorsunuz o gün. Bu toz botun içine nüfus ediyor.
Tamam.
Sonra bu botu e, bir ay boyunca hiç kokutmaz.
Tamam. Tamam.
O da her sabah tıraş olmaya gittiğinizde şunu bir kapatayım ben.
Havlu güzel. Güzel havlu. Ya hadi bakalım abi onun öncesinde şimdi o zaman ben şimdi havlumu veriyor. Bak gel bir daha buradan bir daha çek. Zaten söyledik. Gel yaklaş. Zaten burada ayakkabımı şeyimi veriyor, kirlimi veriyor, çantamı veriyor. Şu an bakın daha da var. Daha da var bitmiyor. Ayak koku önleyici, kulak tıkacı.
Hı hı. Tabii kulak tıkacını ver.
Aa Mehmet TV Komando abimiz dedi ki kulak tıkacını al dedi. 50 kişilikte arasında yatacaksın dedi orada. Ben birkaç
Şimdi bu iş
Aynen öyle.
video izledim.
güvenliği
En önemlisi o.
Gerçekten mi?
malzemesiydi zaten.
Ama ben horlayan adamların yanında yatarım ya.
En önemlisi bu. Bilmiyorum.
Nasıl bir
Ben yapamıyorum.
Ben yatarım abi.
genelleme?
Ben de mi horluyorum yoksa?
Ben sıra sıra tekme atıyordum millete.
He?
Valla.
Sıra sıra tekme mi atıyorsun?
Vallahi tekme atıyordum.
Yani şimdi
Oğlum sen var ya astsubaysın be kardeşim.
Uyanınca.
Senin önüne geçilmez zaten.
Ya onlar da subay. Benle yatan da şey değil.
Abi Lif bu tavsiyeler bitti şimdi burada.
Evet, tavsiye malzemeleri de bitti.
Her şey dahile geçiyor.
Evet.
Ben full paket. Benim şarkım var.
Aynen.
Her şey full paket tamam. O kadar. <laughs> Abi bu kadar. Lif havlu seti üçlü, peçete ikili.
Lif, tamam.
Islak mendil ikili. Aman Allah'ım.
Havlu seti.
O zaman ben buradan başka bir yere gitmeyeceğim herhalde abi.
Tabii. Lif, havlu seti. Başka ne demiştiniz?
Lif, e, havlu seti, peçete, ıslak mendil.
Seti. Tabii.
Oğlum havluyu da veriyor ya. Gördün mü al. Almayacağım. Evden götürecektim normalde. Buradan götüreyim abi.
Evde zaten götüremezsin ki bu renk.
Ya ben kullanat peşindeyim ya.
Renk bol olacak.
Ben öyle biraz şeyim ya. Kullanat.
Ya genel şu an herkes öyle.
Daha getirmeyeyim değil mi bunları geri?
Ya getirmek istemiyorsun. Zaten orada yıkama imkanın olmuyor.
Harbiden öyle bir bitireceğim ki.
Bir de orada çantana koyup kokutmak istemiyorsun.
O zaman Haytamusti özel bir havlu seti daha verir misin abi?
Genelde tabii ki.
Verir mi? Yapar mısın öyle bir şey?
Yaparım ya ayıp ediyorsun.
Yaparım bilirsin. Yaparım Erzincan'ı da yakarım. <laughs> Şarkı yazdım şimdi. Ya hadi bakalım. Abi ıslak mendil, peçete koydun onları zaten.
Evet.
Cımbız, çengelli iğne, tırnak makası.
Evet.
Tır- Cımbız. Aman Allah'ım çengelli iğne niye abi?
Şimdi bunlar söyleyeyim.
Hadi onu da söyle abi.
Ee, çengelliğine yatağını her gün düpdüzgün toplamak zorundasın.
Heh. Gel.
Bunlarla da yatağın tabii yatağın köşelerinden hani bir tutturuyorsun ki ilk yaptığında.
Bozuk para çekecek üstünde.
Heh.
Sabah uyandığında çok fazla dağılmış olmasın, kolay toplansın. Bunu geçirmediğinde çarşaf üste kadar çıkıyor.
Hmm.
Bu sefer sabah toplamak senin için bayağı bir zor oluyor.
Ben toplarım abi. Ben niye sıkıntıya giriyorum? Ben zaten yaparım ki bunu. Benim yapacağım iş yani bu. Çengelli. Tırnak makası yara bandı.
Tamam, yara bandı.
Tırnak makasını da koyduk oraya. Yara bandı. Kulak çubuğu.
Evet.
Asker saati. Of. Of of. Asker saati mi? Abi ben bana demir götürme terliyor dediler.
Şafak.
E, demir değil zaten bu. E, ya VR marka yani e, eski Casio asker saatleri var ya.
Ne bu abi? Evet.
Onun e, muadili yani.
Güzel abi.
Aynı tip. Görsel aynı.
Güzel. Cigarından on numara. Ha nasıl?
Şafak sayıyor mu?
Bu şafak sayan modellerden değil. Tabii o da var da bu şey normal alarmı var.
Sen bunu say.
Şafak sayıyor. Kafamda sayıyorum oğlum asker saati.
Bu o modelden değil.
Bot fırçası, elbise naylonu.
Evet, bot fırçası zaten almamış mıydık? Yok almamışız.
Yok.
Elbise naylonu.
Bu e, daha çok kışın e, botun üstünde biriken yağmur suyu, çamur vesaire atmak için böyle fırçalamak için.
Tamam. Tamam.
E, bu da şeffaf elbise naylonu.
Elbise naylonu. Terlik. Oo terlik de veriyorsun.
Tabii.
Abi her şeyimiz tamamen işte bu full paket abi.
Aynen.
Full.
Her şey full paket.
Askerkolisi.com full. Full paket. Nasıl terlikler güzel mi abi?
Şöyle. Ya bu klasik Gezer marka terlik.
Yani daha ne yapacaksın değil mi orada?
Ya zaten bunun hani orada ya biz bir de oraya hani
Giy git abi. Ne yapacaksın? Kaç numara verdin abi bunu?
Eğitimi ters yapma.
e, 44 45 demiştim 44 verdim.
Tamam. Tamam. Tamam yeter.
E, oraya pahalı bir şey götürmeyi de önermiyoruz. Çünkü orada e, birinin gözü kalabiliyor, yanlış bir hareket yapabiliyor.
Ya aynen işte
Ben
O yüzden
burada sakın şimdi.
askerinin malını çaldırdım ya.
Askerin malını
ya işte
Askerinin dağıttı bir gün sonra çaldı terliğimi çaldı.
nasıl çağırın?
oysa o da aldı ama
O da aldı
Bir daha
işte
evet.
verecek değil mi bana terlik zaten? Bir daha verecek.
ya yok sen bedelli gittiğin için verilmez. Şimdi arkadaşın astsubay yaptığı için ona tabii daha fazla ürün verilmiş ama bedelli gidene iki tane fanila veriyor, iki tane don veriyor, iki tane çorap veriyor.
He. Şey. Yetmiyor işte abi. Ben böyle şey yapmadım ya. Kendimi sıkıntıya sokma. Ben sıkıntıya sokan insan değilim. Bedelli gitmişsin zaten.
E tabii.
150 bin lira, 120 bin lira verdik. E şimdi oldu 180, 240 mı oldu?
Evet.
180 bin lira.
He, veriyorsun al bari abi. Askerkolisi.com'dan al ne olmuş yani?
Doğru.
Her şey dahil. Sıkıntıya girme.
Aynen.
Şöyle bir geniş kapsamlı çek. Her şey full paket abi o zaman değil mi?
Aynen. Burası böylece paket.
10 numara. E ben şimdi bunları bavula mı koyayım? Hepsini.
E, tabii bavula koyabilirsin.
Sırt çantasıyla götürmeyeyim değil mi bunları?
Ya onun bir şeyi yok. Standartı yok hani.
Sana sorayım da şimdi sonradan konuşmayayım bunları.
Tabii tabii biz de aydınlatalım. Ya biz tabii ki kendi internet sitemize çantada var, valizde var ama normal evdeki bir valizini, evdeki bir çantasını da götürebilir.
Nasıl yapalım abi? Hı hı.
Hani bunun da bir standartı yok aslında.
Çanta kilidi vermiştin değil mi bana?
Çanta kilidi verdim ne olur bunu e, çantanın fermuarlarından kilitlemen için.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bunlar. Malzemeler bu kadar.
Tamamdır abi. Her şey bu kadar diyorsun.
Aynen. Setini yaptık.
Ee, 10 numara abi. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vallahi eee, çok yardımcı oldun bana bu konuda. Çünkü ben bir heyecanlıyım.
Ne demek?
Ayaz sen de yardımcı oldun gerçekten. Hiç yardımcı olmadın çünkü bugüne kadar.
Ya olamadım. Olamadım.
Niye yardımcı olmuyorsun anlamadım yani.
Olamadım. Git kendin gör.
Git kendin gör diyorsun ama askerkolisi.com burada yardımcı oluyor bize.
Evet. Ya bizim müşterilerimiz hep
Ya İşte işler kolaylaştı artık da.
Nasıl olacak?
stresli. Hep müşterilerimiz stresli.
Abi ben çok stresliyim. Elim ayağım titriyor.
Ama biz alıştık.
Bayağı stresli.
Daralıyorum Sabri bunalıyorum.
Bayağı stresli adam.
<laughs> Oğlum bakmayın güldüm harbiden kötüyüm ya.
İlk gece uykusundan kaç kere uyanacağını bilmiyor da. Beş kere uyanırsın bence.
Vallahi billahi bilmiyorum ne yapacağım ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Abi tamam o zaman.
Senin setin tamam. Az tamam.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlara da görüşmek üzere diyelim o zaman abi. Var mı söylemek istediğin son bir şey?
Tabii. E, askerkolisi.com'dan e, tüm ürünleri bulabilirler. E, ayaklarına kadar gelir. E, öyle zahmet edip çok da gezmelerine de gerek yok. Çünkü herkes çalışıyor artık. İş yerinden izin alamıyor, bedelli yapıyor.
Doğru abi.
Onlar da internet sitemize girip alışverişi bu seti oradan kolayca satın alabilir.
Bir kere askere gidiyorsun değil mi?
Doğru abim. Bir kere askere gidiyorum. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Ayaz senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Vatan görevini yapan arkadaşları kutluyorum ne diyeyim ya.
Ya ne diyeceksin? Hiçbir şey söylemiyorsun ki zaten abi.
Hayırlı tezkereler de.
Hayırlı tezkereler de sağ ol yapar mısın bir kere?
Hayırlı tezkereler.
Nasıl yapacağız? Sağ ol. Onu da göster.
Böyle bak böyle yapacaksın.
Yap bağır. Bağır nasıl öyle?
Sol!
Şey, sağ ol komutanım. Böyle mi diye?
Aynen öyle. Ama öyle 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 değil tokat atar gibi değil böyle.
Ve oraya gidince alışacağız abi. Oraya gidince alışacağız. Ay Abi ben bilmiyorum. Arkadaşlar hadi kolimizi hallettik. Askerde ne yapacağımızı da bilmiyoruz bir ay. Bakalım. Oğlum sanki bordo bereli mi gideceksin diyecekler şimdi. Canlarım benim hiç sıkıntı yok. Sizleri çok ama çok seviyorum. Gerekeni Kemal Bey anlattı. Sizleri gerçekten seviyorum canlarım benim. Askere gidince beni unutmayın. Öpüldünüz görüşürüz.